Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ben yeni paket aldım. Arkadaşlar. Burada aslında biliyorsunuz ki şey paketi vardı. Ben bu paketi çekemedim arkadaşlar. O paket bize toplamda 100 elmas veriyordu arkadaşlar. Bir de şöyle bir eşya veriyordu. Arkadaşlar. Ben 5 gün ya 2-3 günde nasıl 2046 para yaptığımı söyleyeyim. İşte bu paketi aldım ve bu arkadaşlar sizlere bedava tokenlerin yerini gösteriyor. Mesela bakın ilk tokenin yerini gösterdi. Arkadaşlar aslında bunu reklam izleyerek de alabiliyorsunuz. Yani nasıl reklam izleyerek? Reklam izleyerek tahminen bir 25 saniyeliğini kullanabiliyorsunuz. Ama gerçek parayla alırsanız sonsuza kadar sizde kalıyor. Ve böyle şeylerin yerlerini gösteriyor. Bugün bunları bulacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyorsa sanırım biraz grip oldum ben. Onu söyleyeyim. Hopla. Yani gripimsi arkadaşlar. Şöyle alalım. Hoppala. Bu arada bugünkü videomda şöyle bir şey daha yapacağız. Göz bir sürü anı param olduğu için kostüm falan alacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber yeni bir kombin yapmak istiyorum ben. Arkadaşlar bu arada sanırım 10 aboneye özel bir tane evimi göstereceğim. Arkadaşlar bundan sonra aboneye özel göstermeyi düşünüyorum evlerimi. Yani fasulye evine çok fazla izlemediğiniz, bu arada gerçekten fasulye evi diyor. Ben görümce evi diye hatırlıyordum ama yani bu arada iki tane sürpriz kutu gösterdiğim videoda o daha çok izlendi. Ben onu anlayamadım bir anda. Arkadaşlar göz bir 25 tane var. Yarın da şöyle bir video gelebilir. Ben bu görevi bitirdim diye. Çünkü bunu bitirince görev veriyor. Şu an ben öyle dolanıyorum. Arkadaşlar bugün yeni bir araç da alacağız. Göz 15.000 param var. Yine 10.000'lik araçtan alacağım. Kırmızı çok uzaklaştık. Dur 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 yakınlarda. Kırmızı ise arkadaşlar uzaksınız demek. Çok uzaksınız. Turuncu ise yakında, yeşilse bulundu artık demek. Ve göz ta oradaymış. Arkadaşlar toplamda 7 TL gibi bir şey veriliyor arkadaşlar bunlara. Arkadaşlar. O da şey diye veriliyor yani. Burada çok kırmızı oldu. Hemen koş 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 koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Sanırım şeyi veriliyor. Bir de 100 elmas işte verdi arkadaşlar. Bir de işte 1250 ya 1250 token verdi. Anı parası yani.
Bu arada arkadaşlar ne olur abone olun. Like da atın ne olur. Hızlıca çıkmaya başladılar hepsi. Böyle hızlıca çıkmaya başladıklarını da çok seviyorum ya. Hızlıca bitiyor. Her gün ben bu görevleri yapıyorum ve çok karlı bence bunlar da. Çünkü 5 tane ana parası veriyor. Yani iyi. Çok kırmızıysak yine şehirde bir yerde. Aynen bakın şehirde. Hemen şehire gideceğiz şimdi de. Bu arada Brawl Pass alacağım. Brawl Pass diyorsam özür dilerim. Brawl Stars'tan kaldı Brawl Pass. Normal Pass alacağım. Yani bu arada ücretsiz Pass'i bitirdim diye video gelir mi onu bilemiyorum. Çünkü dayanamıyorum. Alasım geliyor o hediyeleri. Gözümde durunca, gözümün önünde ben niye dans etmeye başladım? Şu an büyük bir odaklanma içindeyim arkadaşlar. Orada yorumlara yazın ne videoları çekeyim. Mesela benim aklımda 3 video var. Yani ama maalesef bunları çekemiyorum. Yani hala. Ha, bu da mıymış? Orada ana ağacını büyüttüğümüzde sanırım yani bebek ya şu an. Şey yaptığımızda genç olduğunda tahminen şey olacak. Çocuk olduğunda sanırım bir tane daha admin'in anılarından birisi gelecek şöyle. Çünkü orada 3 tane şey var gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bunu da alalım. Az kaldı arkadaşlar. 3 tane. Hoppala. Sonuncusu çok uzak bir yerden çıkarsa <laughs> çok güzel olmaz yani. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi şimdi bunları bitirdik ya arkadaşlar. Şimdi yeni aracımızı almadan önce de bir kıyafet giyelim. Ve gördüğünüz gibi artık bomboş şey yapıyor. Arkadaşlar bu arada şurada onun şeyini anlatıyor. Yani nasıl işler gördüğünü gördüğünüz gibi burada reklam izleyerek böyle 20-25 saniyelerini kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızıysa uzak, sarıysa yakın, yeşilse bulundu demek arkadaşlar. Ve bugün yeni bir kombin tasarlayacağız. Kombinim gördüğünüz gibi böyleydi arkadaşlar. Şimdi şunu alalım.
Bunu al. Bu arada ben bunların setini tamamlamaya çalışıyorum. Böyle sanırım benim tahminimce seti. Ayakkabısı da bu bence. Gözlük yok bunda. Ve toplamda kaç para tutuyor? Bu kadar. Tamam. Zaten bizde bayağı var. Ve 100 de almayı düşünüyorum ben. Oyunda 100 de var. Koş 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 koş. Son olarak da yeni aracımızı alıp bakacağız arkadaşlar. Saç kestirmeye gelmedim ben. Surat. Oyuna özel surat gelmiş bir de. Gördüğünüz gibi. Bu kız için olduğu için bunu almam. Şu. 210 da pahalıymış. Şimdi bir de şeyden ayarlayalım. Saç falan arkadaşlar. Dur, bereyi çıkaracağım. Böyle iyi. Şunu taksam. Tam böyle gezelim. Kulaklığı da havalı bir şey yapayım. Arkadaşlar. Nerede, tamam. Böyle bir yeni tipim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi yeni aracımızı alıp, bu arada ben fasulye evini daha güzel yaptım. Onun videosu gelmez bence. Yani fasulye evi çok az izlendi. 10 izlenme olursa yeni halini herkese göstereceğim. Ve arkadaşlar bugün buradan yeni araç alacağız. Yine dün 10 binlik almıştık ondan önceki gün. Bugün de bunu alacağız. Böğürtlenli tekerlekmiş. Ne alaka böğürtlenli? Böğürtlen hiç yedim onu bile bilmiyorum. Bir gün tüm araçlarımı gösteriyorum diye bir video gelebilir arkadaşlar. Biraz böyleymiş. Hemen bunu şeyde deneyelim. Aslında artık burada denemek istemiyorum ben arkadaşlar. Nerede denemek istiyorum biliyor musunuz? Şöyle gidelim göstereyim. Orada da gösterip videoyu bitireceğim. Bu arada yeni alet güzel mi yorumları? Bu arada bunun zıplaması çok kötü. Biz biliyorsunuz ki 70 bine hem kostümü hem de şeyini almıştık. En pahalı şeyini, adı ne? Bisikletini. Bu arada burada seçilmiyor, girilmiyor. Buradan girelim. Orada da aracınızı seçip yarış yapabilirsiniz.
Yarış devam ediyormuş hala, o yüzden hemen alıyorum. Bir maç oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bununla yapıyorum maçımı. Tüm şeyler de aynı yapıyorsun böyle. Ama diğer şeyini böyle ters takla atıyordu bir de sanki. Bunun bir de kornası da yok. Diğerinin vardı. Çok fazla fark var arkadaşlar bunda. Hoppala. Zıplaması çok tuhaf. Normal duruyor. Şunlar sizi böyle kaydırıyor. Şöyle balçık gibi yeşil şeyler de sizi yavaşlatıyor bu oyunda arkadaşlar. Bu arada yeni kombinim güzel mi yorumları yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada dün ben niye video atamadım? O uzun hikaye. Aslında ben bu videoyu atmayı düşünüyordum ama maalesef ki atamadım. Çünkü dün aldım aslında ben bu seti. Bu arada zaten ben bunu alırken ki kayıtı maalesef ki çekemedim. Yani kayıtta değilmiş bu ara. Orası şey oldu. Aldığım yeri o yüzden gösteremedim arkadaşlar. Aslında şey gösteremedim. Bayağı uzun oldu ya. Çok işe yaramadı burada. Gördüğünüz gibi böyle şeylerim de var. Bunları ben hala açmadım. Şunu biriktiriyorum ya. Belki ücretsiz pesi aldım diye. Bu arada premium pesmiş şu da. O zaman videoyu bitirelim artık evin önünde. Bu arada evin rengi mor. Şeyden aldım ya. Şu yeni shop var ya, yeni market. Oradaki boyalardan aldım arkadaşlar. Artık videoyu bitirelim o zaman. Mavi makaronla. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.